Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Adalet Bakanlığı, zabıt katibi, mübaşir, koruma ve güvenlik görevlisi, teknisyen, işaret dili tercümanı, şoför, aşçı ve hizmetli olmak üzere arkadaşlar 6459 kişilik bir alım yapacak. Şimdi ben size tüm detayları anlatacağım. Aklınıza hiçbir soru işareti kalmayacak. Yine de bir soru kalırsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Öncelikle bakın arkadaşlar. 3618 sözleşmeli zabıt katibi, sonra 830 mübaşir, 984 koruma ve güvenlik görevlisi, sözleşmeli teknisyen 33 kişi, 12 işaret dili tercümanı, 83 şoför, 29 aşçı ve 870 sözleşmeli hizmetli alımı yapacak. Ben size tüm detayları bir anlatayım. Hemen başlayayım arkadaşlar, videoyu daha fazla uzatmamak adına. Şimdi KPSS'den bakın, KPSS'den 2020 puanından ön lisans, işte orta öğretim, hepsinden bir puan türüne sahip olmanız lazım ve 70 ve daha yukarısında puan almış olmanız lazım. 70 ve üzerinde puan olacak arkadaşlar. Sonra bakın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. Ve Ocak ayı itibarıyla arkadaşlar zabıt katibi olmanız, mübaşir olmanız, teknisyen olmanız, işaret dili, şoför, aşçı ve hizmetli ünvanları için 35 yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Yani arkadaşlar 01 01 1985 ve daha sonra doğmuş olanlar müracaat edebiliyor bunlara. Koruma ve güvenlik görevlisi için ise 30 ve üzerinde yani 30 yaşınızı bitirmiş olmanız lazım. 01 01 1990 ve daha sonra doğmuş olanlar buna müracaat edebiliyor. Erkek adaylar için askerlikle ilişkisinin bulunmamış olması lazım. Arkadaşlar geldik. <clears throat> Kamu haklarından mahrum bulunmamış olmanız lazım. Arşiv araştırması olacak. Onun da olumlu sonuçlanması gerekiyor. Şimdi katip pozisyonu için hangi bölümlerden mezun olmuş olmanız lazım? Bakın, tüm lise mezunları ve ön lisans ve lisans mezunları müracaat edebiliyor. Eğer ki siz adalet gibi bir bölümden mezun değilseniz bilgisayar sertifikanız olacak ya da herhangi bir şekilde bir lisede ya da üniversitede okurken bilgisayar dersini almış olmanız lazım. Ya da daktilo dersi ya da bir daktilo sertifikası olacak. Daktilo ya da bilgisayar sertifikası halk eğitimden ya da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından verilmişse bu tamamdır arkadaşlar.
Şimdi 90 kelimelik bir metin size verilecek. Bunu gireceksiniz arkadaşlar. Pardon, 90 kelime yazmanız lazım en az bir metin verilecek. Bu Q ve F klavyeden de istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi metne sadık kalacaksınız ve sabit bir şekilde yazmanız lazım arkadaşlar. 14 ve üzeri kelime yanlış yapılması, atlanması halinde işte anlam bütünlüğü kayboluyor. O kabul edilmeyecek, bilginiz olsun. Ayrıca ben zaten bu kılavuzu, bu başvuru formunu yorumlar kısmına sabitleyeceğim mesaja bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi mübaşir için arkadaşlar en az lise mezunu ve daha fazlasında mezun olmuş olmanız lazım. Arkadaşlar sözleşmeli koruma ve güvenlik görevlisi. Bakın bu mübaşirlik için herhangi bir lise, ön lisans, lisans mezuniyeti olması gerekiyor. Lise veya daha fazlasında mezunsanız bazıları şöyle soruyor. Diyor ki hocam ben işte ön lisans mezunuyum, liselilerden daha fazla ya da ben lise mezunuyum, öbürlerinden daha mı az alınıyor? Evet, bakanlık kendisi kontenjan belirliyor. Mesela diyelim ki 1000 kişi alınacak. Diyor ki 200 tanesi lise mezunu olsun, 400 tanesi ön lisans, işte 400 tanesi lisans olsun gibisinden. Onu açıklamıyor bakanlık. Sonra bakın koruma ve güvenlik görevlisi için ise o da yine lise mezunu ve sizin bir güvenlik görevlisi kartına sahip olmuş olmanız lazım. Silahlı ibaresi olacak. Yapılacak sınavın son başvuru tarihi itibariyle 30 yaşını bitirmiş olmanız lazım. Sonra arkadaşlar bu güvenlik görevlileri içinse 1.70 erkekler, 1.60 ve üzerinde olması da kadınlar için de boy şartı var. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek bir akıl hastalığı ya da bedensel özrü olmayacak bu güvenlik görevlileri için. Boy uzunluğunun işte son iki rakamı artı eksi 3'ten fazla ya da eksik olmayacak. Güvenlik soruşturması olacak arkadaşlar. Daha sonra bakın teknisyen pozisyonu için ise en az lise veya dengi lise, teknik liselerin ilgili bölümünden mezun olmuş olması lazım. Sözleşmeli işaret dili tercümanı pozisyona istihdam edilecekler için ise en az lise ve dengi okul mezunu olmuş olması lazım. Türk İşaret Dili Bilim ve Onay Kurulu'nun sınavından en az 70 ve üzerinde puan almış olması lazım. Arkadaşlar bir de tercümanlık yapacak seviyede işaret dilini bildiğini gösteren en az 200 saatlik Milli Eğitim Bakanlığı onaylı belge ya da sertifikaya sahip olmuş olmanız lazım.
Şoför için ise en az lise veya denge okul mezunu olmuş olmanız lazım. Hizmetin özelliğine göre sizin B sınıfı ehliyete sahip olmanız lazım. Sonra aşçı için ise orta öğretim veya yüksek öğretim kurumlarının aşçılık veya dengi bölüm mezunu olmuş olmanız lazım. Ya da en az lise ve okul mezunu olup daha yukarısında okul mezunu olup aşçılık sertifikasına sahip olmuş olmanız lazım. Sonra hizmetli arkadaşlar, o da en az lise ve denge bir okul mezunu olmuş olmanız lazım. Başvuru şekli tarihi. 17 Mart'a kadar başvurularınızı bitirmiş olmanız lazım. Ve türkiye.gov.tr adresi üzerinden, yani E-Devlet üzerinden müracaat edeceksiniz arkadaşlar. Başvuru esnasında sisteme yüklenmesi gereken belgeler: Zabıt katibi ünvanı için mezuniyet belgesi, daktilo ve bilgisayar sertifikası, işte uygulama sınavında katılmak istenilen Q veya F klavyenin türünü gireceksiniz. Güvenlik soruşturması formu, sağlık beyanı formu, mübaşirlik için ise yine aynı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben şimdi videoyu daha fazla uzatmamak adına ben bu başvuru kılavuzunu yorumlar kısmında bırakacağım. Daha sonra sözlü sınav olacak arkadaşlar. İşte ilgilinin istihdam edileceği pozisyonun gerektirdiği mesleki bilgi 40 puan. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 20 puan. Genel kültür 20 puan. Bir konuyu kavrama ve ifade yeteneği de 20 puan olmak üzere 100 tam puan üzerinden arkadaşlar değerlendirileceksiniz. Ve arkadaşlar bu şekilde inşallah atanma haberinizi alırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.